Sevgili dostlar, Fizik Çözer, Metin Çözer'e hepiniz hoş geldiniz. Palme YGS fizik denemelerinin 11.sini çözmeye başlıyoruz. Deniz seviyesinde bulunan şekil 1'deki kapta 0 santigrat derecede saf su karışımı bulunmaktadır. Bu durumda kaptaki suyun yüksekliği H1'dir. Kaba bir miktar ısı verilerek buzun aynı sıcaklıkta suya dönüşmesi sağlanıyor. Suyun yüksekliği şekil 2'de buzun yarısı eridiğinde H2, şekil 3'te buzun tamamı eridiğinde H3 olmaktadır. Şimdi sevgili dostlar, burada bir katı dedik ki sıvısında yüzüyorsa eridiğinde yükseklik değişmez. İster tamamını eritelim, ister yarısını eritelim, hiç erimesin. Şu anda arkadaşlar yükseklik H1 ise yine H1 eşittir H, H2 eşittir H ve H3 eşittir H olacak diyoruz. Yani sevgili arkadaşlar, buz eridiğinde su yüksekliği değişmeyecek diyoruz. Eğim açısı alfa olan sürtünmeli eğik düzlem üzerindeki M kütleli cisim serbest bırakıldığında cisim ok yönünde harekete geçiyor. Sevgili arkadaşlar, cisim ok yönünde harekete geçiyorsa MG'miz bu nedir arkadaşlar? MG sinüs alfamız, MG sinüs alfamız ve F'miz. Bu yönde harekete geçtiğine göre ivme bu yönde olacaktır ve net kuvvet de arkadaşlar bu yönde olmalıdır. Net bir kuvvet olmalıdır ki cisim durgunluktan harekete geçsin. Bu durumda mg sinüs alfanın F'den büyük olması gerekiyor. Mg sinüs alfa F'den büyükse mg F'den hayda hayda büyük olmak zorundadır. Fs mg'den büyük ya da eşit olamaz. Cevabımız Celikan diyoruz. Doğrusal bir yolda hareket eden aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın aldığı yol ile yer değiştirmesinin büyüklüğü kaçar metredir? Güzel insanlar, yer değiştirme ilk konumunu son konumuna birleştiren vektördür. Görüldüğü gibi yer değiştirmemiz eksi 10 metre olmalı. Burada sadece büyüklüğünü almış. Dolayısıyla arkadaşlar gerçekte cevabımız eksi 10'dur. Şimdi alınan yola bakıyoruz. Önce 30 metre yukarı, sonra 30 metre daha aşağı gelmiş. Bakın 60. 10 metre daha aşağı gitmiş 70. O halde 70'e 10 diyoruz. Cevabımız Edirne olmaktadır. Aynı ortamda ilerleyen aynı tür K ve L dalgalarının T anındaki görünümleri şekildeki gibidir. Buna göre dalgaların frekanslarının oranı nedir? Güzel insanlar, bunlar aynı ortamda olduğu için hızları ne olmalıdır? Eşit olmalıdır. V eşittir lambda çarpı F.
İse arkadaşlar V eşittir lambda 1 çarpı F1 lambda 2 çarpı F2. Evet, burada görülüyor ki dalga boyumuz nedir arkadaşlar? 8. 8 çarpı FK eşittir. Burada dalga boyumuz görülüyor 4. 4 çarpı FL. Buradan arkadaşlar FK bölü FL'nin 1 bölü 2 olduğu görülmektedir. Sıcaklıkları sırasıyla 10, 20, 30 santigrat derece olan KLM saf sıvıları ısıca yalıtılmış bir kapta karıştırılarak türdeş bir karışım oluşturuluyor. Karışımın denge sıcaklığı 20 santigrat derece olduğuna göre demek ki sevgili arkadaşlar L'nin sıcaklığı değişmemiş. Dolayısıyla da L hakkında kesin bir yargıya varamayız sevgili arkadaşlarım. İçerisinde L olanları dolayısıyla eliyorum. Bakın yalnız 3 cevap burada, hiçbir işlem yapmadan ve hiç soruyu okumadan hemen hemen. Tabii şu kısmını okuduğumu görüyorsunuz. Şimdi güzel insanlar, tabii burada mantık yürütüyoruz. Yani karışımın denge sıcaklığı 20 ve o da L'ye eşit olduğuna göre L'nin sıcaklığında bir değişiklik olmamış. L ısı alıp vermemiş. Buna göre ben L ile ilgili ne konuşabilirim? Hiçbir şey konuşamam veya her şey konuşabilirim. Yani demek ki arkadaşlar kesin olarak bir şey söyleyemem. Şimdi baktığımızda 10 ile 30'un arkadaşlar aritmetik ortalaması nedir? 20'dir. O halde arkadaşlar eğer karışımın denge sıcaklığı aritmetik ortalamaya eşitse bu iki maddenin ısı sığası mutlaka eşit olmalıdır. Cevabımız yalnız 3 Bursa diyoruz. Bir kapta bulunan 2D ve 5D öz kütleli türdeş, homojen birbirine karışmayan sıvılar içine eşit bölmeli 3D öz kütleli homojen katı cisim bırakılıyor. Cismin sıvılar içindeki denge durumu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Sevgili dostlar, bir kere öz kütlesi büyük olan sıvı karışmıyorsa altta olacak. Bunu eledim. Bunu da eledim. Şimdi sevgili arkadaşlar 3 bölme olduğuna göre ve cisim her ikisinde de yüzdüğüne göre ki yüzmek zorunda. Çünkü 3D 5D'den daha küçük. Dolayısıyla yüzecektir sevgili arkadaşlar sıvılar içerisinde. Cisme etki eden kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit. Peki arkadaşlar cismin hacmi kaç? 3. Öz kütlesi ne? 3D. Demek ki etki eden kaldırma kuvveti 9D. Tabi burada bir de G var. Onları yazmıyorum. Demek ki arkadaşlar FK'mız da 9D'ye eşit olacak. Bakın çarpıyoruz. 2 kere 5 10 artı 2 12 olamaz.
1 kere 5 5, 2 kere 2 4, 5, 4 daha arkadaşlar ne yapacaktır? 9 olacaktır. Demek ki burada cisme etki eden kaldırma kuvveti eşittir. 5D çarpı 1 5D artı 2D çarpı 2 4D eşittir 9D. Bu da eşittir cismin ağırlığı. Dediğim gibi burada G'ler sadeleştiği için yazmıyorum. Cevabımız Ceyhan diyoruz. Kesiti şekil 1'deki gibi olan kap K musluğu ile doldurulurken kap tabanındaki su basıncının zamana bağlı değişim grafiğinde şekil 2'deki gibi olmaktadır. Buna göre musluktan akan suyun hacminin zamana bağlı değişim grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar aşağıyı boş verelim. Biz şuraya bakalım. Burada kap düzgün. Eğer kabın debisi de sabit olsa arkadaşlar görüldüğü gibi hacim zaman grafiği bu şekilde olmalıdır. Çünkü arkadaşlar basınç burada düzgün artmalıdır. Basınç artarak arttığına göre demek ki debi sürekli artmalıdır. Debi arttığına göre de arkadaşlar hacim artarak artmalıdır. Peki burada niye arkadaşlar basınç düzgün artıyor? Çünkü arkadaşlar burada aynı sürede bakın V akarken ikinci sürede 3V, efendim söyleyeyim üçüncü sürede 5V gibi bir durum olmalıdır ki arkadaşlar burada yükseklikler eşit olsun. O halde kabın hacminin zamana bağlı grafiği arkadaşlar, suyun hacminin zamana bağlı grafiği şu çizdiğim şekil gibi olmak zorundadır diyoruz güzel insanlar. İşte sevgili arkadaşlarım burada da görüldüğü gibi cevabımız Edirne diyoruz. Düzgün türdeş homojen bir telden yapılan X ve Y çemberleri şekildeki gibidir güzel insanlar. X'in yere göre potansiyel enerjisi EX, Y'nin yere göre potansiyel enerjisi EY, EX bölü EY nedir diye sorulmuş. Malumunuz arkadaşlar EY'nin potansiyeli daha fazla olacağı kesin. Niye? Çünkü yerden yüksekliği arkadaşlar R'ye 2R ve kütlesi de M'e 2M. Peki diyeceksiniz hocam bunu hemen nasıl söylediniz? Bakın sevgili dostlar, çemberin çevresi 2 pi r midir? Yes. Bunun çevresi Ç ise zaten 2 pi'miz sabit. Dolayısıyla arkadaşlar çevre yarıçapla orantılı. Bunun çevresi ne olur? 2Ç olur. Telden yapılmış maddelerin uzunluklarını kütle olarak alabiliyoruz. M'e 2M. Çünkü arkadaşlar bundan 1 metre varsa bundan 2 metre. 1 metrenin kütlesi M ise 2 metrenin kütlesi 2M. Dolayısıyla arkadaşlar zaten E'ye EX'ten büyük olmalı. Bu basit kesir olmalı. Bunları eliyorsunuz arkadaşlar görüldüğü gibi.
Bu nedir arkadaşlar? Mg çarpı R. Bu nedir? 2 mg çarpı 2R. O halde bir yazalım. Mg çarpı R bölü 2 mg çarpı 2R diyoruz güzel insanlar. Buradan bir eleme yaptığımızda sadeleştiriyoruz. Cevabımız Adıyaman olmaktadır. Üzerindeki yük büyüklüğü artı Q1 olan elektroskopun yaprakları arasındaki açı alfadır. Elektroskopun topuzuna artı Q2 yüklü iletken bir cisim dokunduruluyor. Yani arkadaşlar her ikisinde görüldüğü gibi yükünün cinsi aynı. Bundan dolayı hemen gözüme çarpan şu sıfır olur, imkansız. Sıfır olması için toplam yükün sıfır olması gerek. Toplam yükün sıfır olması için birinin eksi birinin artı olması gerek. Dolayısıyla 2'yi gözüm görmesin diyorum. Arkadaşlar hangisinin potansiyeli daha fazla ise o diğerine yük verecektir. Dolayısıyla güzel insanlar bakın burada elektroskop da cisme yük verebilir, cisim de elektroskopa yük verebilir. Yani alfa açısı artabilir, azalabilir. Son durumda açı alfadan büyük de olabilir, küçük de olabilir. Cevabımız 1 ve 3 diyoruz sevgili arkadaşlar. Ceyhan. Ohmik dirençlerle kurulu elektrik devresi şekildeki gibidir. Gayet klasik bir soru. A1 ve A2 ampermetrelerinin gösterdiği değerlerin oranı nedir? Bakın arkadaşlar akım gelir şurada 2'ye bölünür. Tekrar burada 3'e bölünür. Eğer buradaki akımın buradaki akımı oranı sorulsaydı bunları da dikkate alırdım. Bunlar beni hiç ilgilendirmiyor arkadaşlar. Bakın 1, 1, 1. Geçen akımlar 1, 1, 1 diyebilirim. Bir noktaya gelen akımdan çıkan akımların toplamı eşit olmalı. O halde arkadaşlar ne olmalıdır bu da? 3 olmalıdır. 3 bölü 1 cevabımız 3 diyoruz Edirne. Diğerlerine bakın arkadaşlar. Böyle kafa karıştırmak için epey bir şeyler yapmışlar. Şekildeki KL düzlem aynaları aynı düzlemdedir. Evet görülüyor. L aynasına düzleme paralel gönderilen I ışını aynalar arasında kaç yansıma yaparak sistemi terk eder diye soruluyor güzel insanlar. Şimdi görüldüğü gibi arkadaşlar burada normalimiz budur. Evet normalle 45 derecelik 45 derecelik geldi. Yine arkadaşlar görüldüğü gibi burada da normalimiz budur. Yine 45 derecelik 1, 2 cevabımız Bursa. Niye sormuşlar anlamıyorum. Birinci saydam ortamdan gönderilen tek renkli ışın paralel yüzlü ikinci saydam ortama geçerek ve düz aynadan yansıyarak tekrar birinci saydam ortama geri dönüyor. Buna göre büyüklüklerinden hangileri ayrı ayrı artırılırsa şekilde görülen AB uzunluğu da artar. Şimdi güzel kardeşim hemen başlayalım. H ikinci ortamın kalınlığı. Evet sevgili arkadaşlar ikinci ortam bakın kalınlığı artacak olsa buradan yansıma yapacak ve şu şekilde çıkacak. O halde bir doğrudur. Birinci saydam ortamın mutlak kırıcılık indisi. Sevgili arkadaşlar görülüyor ki burada normale yaklaşmış. Yani N2 büyük N1.
Eğer 1'i arttırırsak arkadaşlar kırılma azalır. Yani arkadaşlar ışığın şu geldiği ortamdan sapma miktarı azalır. Şuraya bir yere gelir. Dolayısıyla arkadaşlar aynı açıyla yansıyacağı için görüldüğü gibi yine AB uzunluğu artacaktır. İkinci saytamın mutlak kırılmacılık indisi arttırılırsa bu arkadaşlar hemen bir temizlik operasyonu yapayım. Yaptım. Evet. Ne yapıyor? Normale daha çok yaklaşarak kırılır ve şu şekilde yansır ve AB aralığının azaldığı görülmektedir. Zaten arkadaşlar 1 ve 2'nin yani bunu arttırmakla bunu arttırmanın birbirine ters bir işlem olduğunu anlamamız gerekiyor. Cevabımız 1 ve 2 diyoruz sevgili arkadaşlarım. Yani sevgili arkadaşlarım görüldüğü gibi cevabımız M1 ve H olmaktadır. Biraz önce açıkladığımız gibi. Boyutları aynı olan KLM çubuk mıknatıslarının kullanıldığı 3 ayrı sistemde mıknatıslar arasına sıkışan bakır yaylarda oluşan esneklik kuvvetleri F1 büyük, F2 büyük, F3. KLM mıknatıslarının sırasıyla kutup şiddetleri arasındaki ilişki nedir? Sevgili dostlar bunların boyutlarının aynı olup olmaması önemli değil. Bizim için bakın boyutlar aynı ama kutup şiddetleri farklı olabiliyor. Şimdi güzel insanlar F1 F2'den büyük olduğuna göre bakınız L'ler aynı. Demek ki K M'den büyüktür yazıyorum. K büyük M'dir. F2 F3'ten büyük. Burada arkadaşlar bakıyoruz. Hangileri aynı? M'ler aynı. F2'nin büyük olması için L'nin K'dan büyük olması gerek. L büyük K. Bunları birleştirdiğimizde L büyük K büyük M. Dolayısıyla cevabımız lokum. Lokum gibi bir soru. Cevapta lokum diyoruz. Yukarıdaki yargılarda belirtilen özelliklerden hangileri ışık dalgaları ile ses dalgalarının ortak özelliğidir? Sevgili arkadaşlar, ışık dalgaları da olsa, ses dalgaları da olsa, su dalgaları da olsa yansıma özellikleri vardır. Hemen burada gözüme çarpan. Şimdi arkadaşlar yayılma biçimlerine göre ses dalgaları boyuna, ışık dalgaları elektromanyetik dalgalar enine, biri gözüm görmesin. Yayılmaları için maddesel bir ortam gereklidir. Ses dalgaları için gereklidir ama ışık dalgaları için gerekli değildir. İkiyi de gözüm görmesin. Cevabımız yalnız 3 Ceyhan diyoruz. Bir daha görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Fizikokolik'te kalın. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, abone etmeyi, bütün insanlığa duyurmayı unutmayın diyoruz sevgili dostlar.